Aa Hayri?
Ha merhaba, ne haber?
İyidir, senden ne haber?
Bak okul çantamı aldım.
Aa hayırdır?
Ama okula gitmeyeceğim ya. Şimdi ben bu çantayla dışarı gezmeye gideceğim. Arkadaşlarımla oyun oynayacağız. Oyuncaklarımı getireceğim, tamam mı?
Nereye gidiyorsun peki?
Bahçeye çıkacağız. Arkadaşlarım beni bekliyor.
Kim? Akın mı?
Evet, Akın bekliyor, Kamil bekliyor.
Başka? Mert?
Basri amca da gelecekmiş de. Basri amca yaşlı olduğu için oynayamıyor. Ama bize bakacak, yanımıza duracak.
Ya ben de
Basri amcanın köpeğine biz köpek kulübesi yapacağız. Biliyor musunuz? Bugün çok işimiz var.
Öyle mi?
Ya ben yarın da gezmeye gideceğim. Her yere gideceğim ben.
Ben şimdi şu arabalarımı koyayım bir.
Arabayla.
Sen nereye gidiyorsun?
Ben arabayla biraz iş yerine gidiyorum.
İş yerine mi?
Basri amcanın kulübesine gidiyorum.
Basri amcanın kulübesine.
Evet.
Tamirat yapacaksın.
Hı hı.
Ben şimdi şunları koyayım.
Aa, onlar benim oyuncaklarım.
Hayri?
Kepçeyle biz şimdi şey yaparız.
Sen...
Kumlarla oynarız.
Hayri sen nereye gidiyorsun?
Bunlar benim araba.
Bahçeye dedim ya. Sen beni dinlemiyor musun?
Bunlar benim arabalarım.
Duhan da gidiyorum, Basri amcanın yanına gidiyorum diyor, tamirhanesine diyor.
Duhan sen de bizimle gelsene. Köpek kulübesi yapacağız. Basri amcanın köpeğine kulübe yapacağız.
Tamam, ben de geleyim. Tamam, ben de geleyim.
Tamam, çok fazla oyuncak almayalım, tamam mı?
Tamam.
Sonra kaybolur. Şunu alayım ya. Şöyle. Heh. Hadi gidelim.